Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akvaryumlardaki son durumu çekeceğim. İlk öncelikle burada tabii e, şeylerimiz vardı. Canlı bitki akvaryumumuz vardı. Bu da yerli pise serince yavrularımız beraber yaşıyordu. Buraya iki tane elma salyangozu getirdim, yeni damızlık. Dün çiftleşmelerini gördüm. Yumurtalarını da görürüz inşallah. Şöyle yavrular üst tarafta geziyormuş. Şuradan bakalım bir. Geziyorlar tek tük. Bura biraz dağınık. <laughs> Bu şekilde motorlar değişik bir şey aldı. Buraları bir düzene sokacağım ama bilmiyorum. Şimdi bir yemleme yapalım hemen direkt. Bu da T ne zaman aldığım yem hala duruyor. Şuradan alalım. Bunları atalım. Evet. Şöyle yukarıda da yukarıda da yemleri var. Yukarıdan göstereyim, bunları yerler. Şimdi biraz bol atmamın sebebi elma salyangozları var. Bir de e, şu ramşona var. Şimdi ramşonlara için niye atıyorsun diyeceğiniz. Ramşonlar aç kalınca mecburen bitkileri yiyecek. Zaten yemişler tek tük, baksanıza. Bitkilere zarar gelmemesi için mecburen onları da doyurmak zorunda kalıyorum. Yoksa ben de doyurmak istemem. Çünkü istilacı bir tür. Şimdi buraya gelelim. Burada mozaik çiftimiz vardı. Çiftimiz vardı. Onun da yavrularını saldım böyle. Onun da yavrular renklenmeye başladı. doksan tane falan yavrusu var. Şöyle üstten çekeyim. Şöyle yavrular falan geziyor. Yukarı dalgalı olduğundan pek gözükmüyor. Yavrular falan geziyor içinde. İki tane elma salyangoz yavrumuz vardı zaten biliyorsunuz. Bunlara da bir yem atalım. İki tane çöpçümüz de burada duruyor. Geziyorlar. Aslında bir çöpçü daha alsam güzel olur ya. Bir tane albino çöpçü alsam güzel olur. Bir şuradaki akvaryuma, bir de yeni getirdiğim bir akvaryum var. Belki ona koyarım. Ama bir tane alayım. Bunları da yemle verdik. Şimdi yeni hayvanlarımıza gelecek. Buraya böyle bir karides akvaryumu kurdum. üç dört tane almıştım karides. Bir tanesi öldü. üç tane kaldı. Bu şekilde bir filtre yaptım kendim. Bunlar nitrata karşı çok haf, şey hassas oldukları için şöyle geçici olarak bir koydum. Bu da burada durur mu bilmiyorum. Şöyle kaşıkla falan ağırlık yaptım. Bir şey bulamadım çünkü mecburen böyle yaptım. Pipetle de pipo filtre yaptım. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi karideslerimiz e, biri şurada. İki tanesinin dişi olduğundan eminim ama şu mavinin ne olduğundan emin değilim. Bunlar kiraz karides de değil, mavi melek karides de değil, mavi olan melek karides değil. Benim bildiğim melek karides haf şey oluyordu. Neydi onun adı? Saydam olmuyordu böyle, bu saydam. Bunun karnında yumurtaları var gördüğünüz gibi. Şuradan yerliyor şu anda yumurtalarını. Güzel bir görüntüyle yakaladık. Diğer karidesimiz de burada. Bunun da karnında şu şekilde Yaklaştırayım. Bu da yerliyor. Bunda karnında yumurtalar var. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Bunda karnında yumurtalar var. Bu şekilde yaptım. Şöyle bir iki litrelik bir saklama kabından böyle buradan aldığım bitkileri buraya koydum. Böyle bir şeyler yaptım. Bitkilerin üzerinde geziyorlar. Gerçekten çok hoşlar. Şu anda da e, yarın itibariyle büyük ihtimalle kiraz karides ve neydi? Kiraz ve mavi melek karides sipariş vereceğim. altı tane mavi melek karides, beş tane de kiraz karides sipariş vermeyi düşünüyorum. Ee, onları ayrı bir yere yapacağım. Karma bir akvaryum yapmayacağım. Burası karma akvaryum. Belki içlerinden melek şey mavilerden de kiraz karideslerden de belki bir tane bunların içine atarım. Ama onları ayrı bir akvaryum yapacağım. Onlara ne yapacağımı bilmiyorum. Onlar da büyük ihtimalle şöyle bir düşünüyorum. Ya bu tabana koyacağım arkadaşlar ya da şuraya şu sehpanın şuralarına sunta gibi bir şey koyup bunun üzerine burasını sırf karides şeyi yapıp ışıklandırmayı da direkt sehpanın üzerine döşemeyi düşünüyorum. Bu şekilde olursa iyi olur da işte biraz neydi onun adı? Filtrasyon sıkıntısı olacak. Onun için de şey yapacağım. Yine bu şekilde filtreler yapacağım. iki üç tane daha yapacağım bundan. Daha zaten iki tane üç tane akvaryum olacak. iki tane daha yapacağım bundan. O şekilde koyacağım. Yani üst tarafa ışıklandırma sistemi yapıp buralarda direkt bir raf gibi bir şey yapıp üstüne e, karides akvaryumlarını koymayı düşünüyorum. Burada da işte yavrularımız falan var. Şurada file falan var. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Bir de ay ayırıcı şey yapacağım. Neydi onun adı? Adını unuttum bir an. Şu üç dörde ay ayrılan şey var ya, hava motorundan gelen. Ondan yapacağım. Şimdi buradakini e, şu küçük tanıtımını yaptım. Hava motorundan sağladım. Şöyle biraz kıstım çünkü açtığımda kısma, ya bunda kıstım. Çünkü açtığımda şey oluyor. Sıkıntı çıkarıyor. Şu bildiğiniz gibi bu direkt buraya bağlıydı. Mecburen bunu bağlamak zorunda kaldım gücü şey yapmak için. Buna direkt buraya bağlantı yaptım. Büyük ihtimalle e, karideslerim geldiğinde ayırma yönteminde yaptığımda bunu e, şuradakini bu akvaryuma vermeyi düşünüyorum. Bundan da güçlü modu açıp üç tanesine dağıtmayı düşünüyorum o şekilde. Vana falan da alacağım bayağı bir. üç tane falan da bir vana alırım büyük ihtimalle. Yavrularımız burada bu şekilde geziniyor bu akvaryumumuzda. Karidesler de burada. Bunlar, ben Aydın'ın Didim ilçesinde oturuyorum. Buralarda buralarda yoktu. Geçenlerde Söke'ye gezmeye gittim. Orada da e, internetten araştırırsınız. Evcilik Pet Shop. Oradan temin ettim. Gerçekten oranın da balık kapasitesi ve kuş kapasitesi bayağı bir yüksek. Yani bayağı bir mama çeşidi falan var. Kuşları da çok güzel. Şov jumbolar bayağı var.
Az bir şey gezmiştim orayı da. Karideslerimi de alıp çıkmıştım işte. Bir tane kırmızı karidesim vardı, o öldü. Ya arkadaşlar bunların şunla buradaki dişi de şunu anlayamadım pek. Şöyle hatta yaklaştırayım. Çok değişik bir tipi var, burun yapısı falan. Bana biraz erkek gibi geliyor da. Tam bilemiyorum, hatta şöyle biraz büyüteyim. Şimdi de orada yumurtalarını yerliyor. Hatta şu üstten de göstermeye çalışayım. Bu şekilde. Bunun dişi mi erkek mi olduğunu bir yazar mısınız? Bunu bilmiyorum. Ya gerçi erkektir dişi olsaydı, çünkü aldığım yerde çok fazla karides vardı ve sürekli çiftleşme yaşanıyordu. Yani bayağı bir gördüm. Hep karidesler üstteydi. Bayağı bir çiftleşme yaşanıyordu. Zaten şundan bunu da dölle, şey direkt yumurt döllemişler. Gerçi bu da dişi olsaydı bunu da çoktan döllerlerdi. Bunlar da iki santim damızlık boydalar. Zaten yumurtalar falan var. Bu şekilde. Şunun rengi çok hoşuma gitti maşallah. Nazar değmesin. Maşallah demeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Şöyle güzel de bir stat yaptım. Led ışık stadı. Şöyle netleyeyim. Bu şekilde sunta parçalarından yaptım. Şöyle bir akvaryumları yine sıradan gezdireyim. Sonra bitireceğim zaten. Birkaç tane de metilen damlatayım şu akvaryumları. Karideslere vermeyeceğim. Daha dün metilenledim onları. Tamam, buraya bu kadar yeterli. Şöyle dağılıyor zaten direkt. Şuraya da damlatak. Buraya da damlattım. Şimdi kapağını kapatıp karıştırayım. Evet. Neyle karıştıralım? Neyle neyle neyle? Bıçağımız var. Bıçakla karıştıralım. Çekilin bakalım balıklar. Şöyle zaten bu karışmış. Hop şöyle bir yapalım. Bitti. Bununki dağılmadı. Evet. O da yavaşça dağılır. Son bir kez gösterip bitireyim. Videomuz buraya kadardı. Bu arada da e, Japonlarım arka tarafta. Onlar da şu anda hiçbir dişi erkek kovalama olayı gözetleyemedim. Yani görmedim. Civcivlerimiz baya baya bir büyüdü. Şu anda bir hafta on günlük falanlar. Yerlerine sığmamaya başladılar. Onlar da arka kümese e, şöyle iki aylık olana kadar bir büyük bir kümes yapmayı düşünüyorum. Onu da şeyden yapmayı düşünüyorum.
Buzdolabı kartonları var ya, onlardan yapmayı düşünüyorum. Sonra zaten büyüdüler mi kendi dükkanımızdaki tavuklarımızın yanına götüreceğim. Yani civcivlerimizin yanına. Oraya koyacağım. Karidesin yumurta yerleme şeyi de, görüntüsü de çok hoş bir görüntü. Şöyle büyüteyim. Evet. Gözleri gözüküyor zaten yavru karideslerimizin direkt. Yumurtalarını çok güzel yerliyor. Çok beğeniyorum bu yumurtaları yerlemesini. Bunda yerleme var mı bakalım buna. Bu yerlemiyor şu anda. Bu zaten yumurtalar pek gelişmiş değil. Bu daha yerlemiyor. Yani bu şekilde videomuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.